Şimdi bugün biraz Malta'daki sosyal hayatla ilgili e, bahsedeceğim. Bir kere Malta gerçekten çok sosyal ve çok fazla etkinliği olan bir e, ülke. Öyle söyleyeyim. Yani insanlar sürekli bir şey yapmaya meraklı. Çok küçük bir ülke olduğu için e, insanlar böyle bir araya gelebilmek için, hani sürekli böyle bir etkinliklere katılabilmek için. Çünkü yapabilecek çok kısıtlı şeyler var belli bir süreden sonra. İnsanlar daha çok hani bu etkinliklere katılarak sosyalleşmek ihtiyacı duyuyor. Ee, bir kere gece kulüpleri var. Ee, In Saint Julian'da gece kulüpleri var. Paceville diye geçiyor. Orası çok fazla meşhur. Gece hayatıyla çok meşhur bir nokta. Eğer eğlenmek istiyorsanız oraya gidebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Yani e, gidecek arkadaşınız varsa oraya tatile vesaire, yani mutlaka Paceville'e uğrayın. Hani orada bir gece kulübüne veya işte müzikli, canlı müzik yapan e, yerler de var. Hani oralara da oturabilirsiniz. Çok eğlenceli yani, öyle söyleyeyim. Ama tabii dikkatli olun. Hani farklı insanlar her yerde var maalesef. Onun dışında tiyatrolar, e, konserler, festivaller. Bir kere festivaller Malta'nın vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. İşte çikolata festivalleri, başka festival, bir sürü festival var. Yani her hafta neredeyse bir festival var. Öyle söyleyeyim. Yani kaçırmazsınız. Eğer orada yaşamayı düşünüyorsanız her hafta bir festivale katılırsınız yani, öyle söyleyeyim. Uçurtma şenlikleri vesaireleri de oluyor. Ben henüz katılmadım ona ama e, güzel yani, etkinlikli. Canınızın sıkılacağını düşünmüyorum o konuda.